Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Minecraft'ta Murder Master'ın şekilde devam ediyoruz. Şimdi lafı uzatmayacağım. Neden? Çünkü Murder Master'ın tepesinde updated yazıyordu Hüseyin.
Hadi canım.
Güncellemişler ama ne konuda güncellediler onu bilmiyorum.
Ben buldum. Benim katil olma yüzdemi düşürmüşler derken yeni harita.
Aa, yeni harita.
Aynen öyle.
Oğlum çok iyi.
Ben tepedeyim. Katilim. Herkesi avlayacağım.
Aa, ne ara lan? <laughs> Lan yeni haritaya göreydik.
Neydi? Harbiden oğlum bir harita. Ha, adam oyundan... Yo. İlginç.
Evet, bu haritada bir değişiklik var mı? Düzenleme gelmiş bir değişmiş mi?
Yak.
Gözüme bir şey çarpmadı.
Benim de çarpmadı.
Hala innocent.
Kardeşim burada benim kötü anılarım var.
Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, biz şey olunca, nasıl diyeyim? Böyle challenge yapınca katilin kim olduğunu umursamıyoruz.
Evet. Niye umursun ki ama? Olay orada şey yapmak.
Yumurta var mıydı bu map'te?
Nerede?
Bildiğin dümdüz yumurta.
Aa, içine girilebiliyor. Yoktu. Yok de eminim.
Aa, model modeller eklenmiş.
Buraya güncelleme gelmiş. Bir şeyler gelmiş. Ya yapıyor, çalışıyor ya.
hivemc çalışıyor. Sonra adını vermek istemeyeceğim bir sunucu gibi bana diyor ki kardeşim sen bizi içerik üretmemişsin.
Aa, mor para var. Altı para verdi mor para.
Harbi mi diyorsun?
Mor paralar gelmiş oğlum.
Güzel. Adam bana geliyor, sen bizde içerik üretmemişsin diyor. Ben diyorum ki içerik üretecek içeriğiniz mi var? Tavuk katil.
<laughs> Öldün galiba.
Evet.
Tavuk mu kal? Aa, mavi para.
Ne oldu?
Ya kardeşim mavi para alacaktım.
Ben yeni oyuna girdim kazara. Sen de geldin mi?
Maalesef.
Evet.
Yeni haritalardan bir tanesi daha efendim.
Oğlum acaba eskiler kaldırıldı mı?
Sanmıyorum. Yeni map'ler oynanması, oynansın diye yapıyor olabilirler bunu. Zaten bu şey oğlum bu şeyin map'ine benziyor zaten.
Eskisi.
Şu dışarıda dışarı çıkıyorduk ya, o map'e benziyor.
Ha, toy bilmem ne.
Artık neyse.
Ama bu çok küçük.
Şimdi büyü. Oğlum neresi küçük, daha dışarısı da var burada.
Aa, mavi para.
Kaç para veriyor mavi para? üç mü?
üç.
Mor dokuz veriyor. Pardon altı veriyor.
Oha.
altı veriyor, altı.
Bu ne? You found red cube. Find. Aa. Kırmızı küpler var. Kırmızı küpleri bulursan sana ok veriyor.
Oo.
Oğlum adamlar yapıyor ya.
Harbiden ya.
Sevdim ama şu an katilin kim olduğunu düşünmekle meşgulüm.
Katil hiç çalışmıyor ya hocam. Onu fark ettim.
Mor eleman katil.
Mor eleman mı? <laughs> Öldün mü?
Evet. Mor eleman katil.
Aa oğlum nasıl mor eleman katil?
Mor işte.
Hayır oğlum neresi mor? Adamın elinde kılıç var ve...
Ee.
Oğlum nasıl bir sallayıcısın lan sen?
Oğlum eski map'ler mi silindi?
Galiba olabilir, olabilir ama bir söyleyeyim, bence gerekliydi ya. Yani o kadar çok.
Ama o map'ler daha iyiydi şu ankilere göre ya.
Lan kay- daha ilk defa oynuyorsun oğlum. Ya alıştığın için öyle büyük ihtimal. Ya gittiğini düşünmüyorum bu arada. Şu an yeni map'ler var diye yeni map'leri oynatıyor bence.
Bilmiyorum ki yani eski map'ler bana daha tatlı geliyordu. <laughs>
Ya bir söyleyeyim mi?
Kawaii kawaii.
Önümden geçtin ya bak. Önümden dedim ki bu arkamdan gelirse katil.
<laughs>
Arkamı bir çevirdim. Elinde kılıç, ilk başta da vuramadı zaten.
Çaktırma.
Ya oğlum.
Sen çaktırma.
Usta gittik ya.
Aga bu ne ya, herkes ölüyor.
Şey çok iyi ya.
Ya abi delireceğim ya.
Katil. <laughs>
Ya başka zaman kimse denk gelmez. Ben katil oluyorum. Önüme direkt şerif çıkıyor ya.
Çok kötüsün oğlum.
Harbi gitmiş oğlum eski map'ler.
Gitmiş evet.
Aga ya. Kanka ne yapıyorsun ya?
Ya kardeşim ya yeter ya.
Aa yeşil saçlı anime kızı.
Biraz da Ha.
Yusuf Emre bıraktım. Hop sarı küp buldum burada bir tane. Yusuf Emre katil bu arada. Canlar,
Mesela bir şey mi? Ben şeyi merak ediyorum mesela nereden çıkardın?
sen çok sessiz olduğun zaman katil oluyorsun çünkü çok odaklanıyorsun oyuna.
Alakası yok, moralim bozulduğu için şu an tamamen böyleyim. Niye moralim bozuldu? Çünkü gelmiyor kardeşim, katil gelmiyor.
Yusuf Emir katil turuncu, kafasında böyle turuncu bir çizgi var.
O ne demek la?
Skininin üstünde. Şuraya gitti.
Göster bana onu.
Gel.
Şerif değilim bu arada ha.
Biliyorum. Bu değil.
Sen misin?
Bu değil, bir dakika. Nerede o?
Turuncu derken oğlum onu anlamadım ya.
Kafasında turuncu bir yarık gibi duruyor.
Allah Allah.
Neredesin, nereye gittin?
Bu mu lan? Bir saniye, o mu?
O büyük ihtimalle. Ben buldum katili. Yusuf Emir buldum buldum. Şeytan boynuzları var. Adam.
Kazandık.
Adam adam.
Ha buymuş bu arada benim gördüğümde, evet.
<laughs> Abanasinas.
Aa yeni map mi bu? Az önce oynadık bunu galiba.
<laughs> Az önce oynadık.
Fix artık aynı map'ler kalmış.
Üzdü ya, eski map'ler daha iyiydi bence.
Aynen öyle. Bence katil oranı düşmüş yani kardeşim. Ben katil olamıyorum.
Ha şöyle.
Aa bura nere?
Yeni map'lerin gelmesi güzel. Ama eski map'ler daha aşina olduğumuz ve daha hoşumuza giden map'lerdi.
Yani bu
Evet bence bence aralarında döndürmesi lazım bu arada. Şansa da olsa en azından.
bu haritalar bana daha karışık geliyor biliyor musun eskilerine göre?
İlk defa görüyorsun ve insanlar da öyle geliyor çünkü çok kısa sürüyor maçlar.
Üzdü. İşte bu ya.
Demek ki eski maplerde geliyormuş. Bak bu güzel. Rastgele atması güzel ama büyük ihtimal yeni mapler olduğu için diğerlerinin şansını daha yüksek yaptılar diye düşünüyorum.
Ya da oy onlara veriyorlar insanlar yeni diye.
Olabilir, olabilir. Çünkü oyla oy yapıyorlar çünkü oyla.
Oğlum bu ne ya? Eski map'e alışmışım ya. Yenilikler oradaydı hep yani, daha tatlı geliyordu bana. Kafam karıştı şimdi, ne yapacağım bir dakika, şey yok, mor mor para lazım. Katil Yusuf Emir, katil Yusuf Emir, katil Yusuf Emir.
Yani sen ya oğlum ne salak salak sorular bunlar ya.
Katil Yusuf Emir, katil Yusuf Emir.
Ne salak salak.
Sana yemin ediyorum ok bulursam direkt senin kafana sıkacağım.
Tamam.
Çok netim bu arada.
Oğlum önümde biri öldü lan.
İnanmam. <laughs> Yusuf Emir sen sustuğun zaman iki tane kill aldın. Yusuf Emir sen skin mi değiştirdin?
Aynen ben skin değiştirdim ya. Nereden bildin bro?
Yusuf Emir.
Ne lan ne Allah Allah.
Skin mi değiştirdin oğlum, bana dürüst ol.
Hayır ya. Aa. Ortada bekliyorum oğlum, salak mısın? Ortada böyle bekliyorum en köşede. Ölen biri var mı?
Bu, bu var, öldüm.
Bana onu söyle. Kim?
Duygularımla oynandı.
Kim olduğunu söyle bana.
Duygularımla kim oynamış olabilir?
Şu anime kızı mı?
Evet. Bu kadar mı tahmin eder bir insan?
Ortadaki mi? Şu, şu ortadaki mi?
<laughs> Pembe renk.
Pembe mi?
Evet. Sen eğimine tüküreyim ben.
Aa. Deme öyle.
Duygularımla oynadılar. Oynamıyorum lan. Oynamıyorum oğlum.
Aa!
Lan iki defada da vuramadım mı?
Vuramadım.
Arkada yastık var.
Anime kızı yazdım.
Var mı lan öyle bir şey?
Ne bileyim, yok mu?
Bakacağım.
Oğlum bir anda karşıma çıkması iyi ya.
Varmış.
Oğlum bir anda karşıma çıkması çok iyi ya.
Aa, boyutlarda Yusuf Emir bir yetmiş beş boyunda. <laughs> Yastık.
Aa.
<laughs> Boyu boyuma denk. <laughs> Adam.
Boyu boyuna, huyu huyuna, suyu suyuna.
Nasip olur inşallah. Canlar bana
Ulan şerifim. beş tane ok attım, hiçbiri tutmadı ya. Bir daha bana şerif vermeyin.
şerif olman önemli değil. Bana anime yastığı alacak var mı? Gene aynı map.
Güzel. Ben bu arada en sevdiğim maplerden biri ya bu map. Çok temiz, rahat. Şey, Murder için çok rahat map.
Tünele bir giriyorsun, oyun boyunca çıkmıyorsun değil mi?
Şerif I am murdered yazmış adam mesela. Ama bak adam mesela şöyle bir şey var. Şimdi adamın ismi yazmıyor.
İsmi gözükmüyor ki.
Evet ismi. Oğlum iki tane aynı skinli.
Hayda.
Deneme kızı.
Anime kızım nerede?
Biri seni biri beni falan.
Nerede?
Şeyde tüneldelerdi, o tuvaletin oradaki.
Au.
Sinyalleri açtık bir anda hocam. Oğlum bu ne? Sen mi katilsin lan? Aa.
<laughs> Canlar, biz bu arada bu videoyu bitirelim. Bu el zaten bayağı bir eğlendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.
Bye bye.